Bekle biraz. Geldi abi.
Tamam, al içeri.
Gel.
Hoş geldin maskeli kedi. Bayağı bekledik seni. Buyur, otur.
Yılan. Yılan peşimizde. Bu o. Yılan dediği adam bu.
Oğlum bak ben çok çalışıyorum. Kimin için? Neden? Sen okuyup adam ol. İşlerin başına geç.
İşten attırarak mı yapıyorsun bunu ha? Kendinden 40 yaş küçük çocuklara zorbalık ederek.
Dinle beni.
Hayır. Sen dinleyeceksin artık beni. Senin paranı da, desteğini de istemiyorum. Yeter ki beni de, arkadaşlarımı da rahat bırak. O çocuklar karın tokluğuna çalışıyor ya. Sen tutup o zavallıları işten attırıyorsun. İnsanlık mı bu?
Yeter be! Altındaki don bile benim Erhan. Artistlik yapacağım diye doldurup götürdüğün o valiz bile benim. Burası benim. Sen benimsin Erhan. Ve ben olmadan sen bir hiçsin. Hiç. Erhan!
Kendimle çok savaşmıştım sana açılmak için. Ne ter dökmüştüm. Sen de ağzıma payını vermiştin.
Suzan, ben o zaman da seni kırmak istemedim. Şimdi de kırmak istemem. O yüzden bence kapatalım bu konuyu.
Hayır hayır, bunları söylemezsem içim rahat etmez. Ben hiç üzülmedim sana aşık olduğum için. Utanmadım da. Babama ne yalvarmıştım siz taşınınca arkanızdan gelelim diye.
Keşke öyle olmasaydı tabii.
Oldu ama. Yanına oturmamda bir sakınca yok herhalde.
<laughs> Yok canım, orası daha rahat ama sen bilirsin tabii.
Bak bak, resimlerimiz hala duruyor. Telefonu değiştirsem de hala kayıtlı.
Ne kadar gençmiş. Oo, tarih yatıyor bu burada.
Ben bir anneme bir bakayım. Gelemedi bir türlü. <laughs> Hay Allah. Ben nereye koydum onu?
Neyi?
Odama koydum. Odam.
Evde hiç un kalmamış da kapıdaki adama söyleyeyim gidip alsın.
Volkan, Şerif niye gitti ki peşinden? Ay ya bir şey yaparsa? Polise mi haber verseydik?
Ablacığım tamam. Asıl o korksun zaten yani.
Geliyorum anneciğim.
Geldiğin yerde bayağı bir efsaneymişsin. Bayağı da bir gizemlisin. İsmini bile bilen yok. Herkes seni maskeli kedi diye biliyor. Çalıştığın yerlere sorduk, söylemediler. Bundan önceki patronuna sordum. Yalvardım. Söylemedi. Nasıl korkuttuysan adamı.
Prensip meselesi.
Çok konuşmayı da sevmiyorsun anlaşılan. Yalnız müşteri hoş sohbetten hoşlanır. Ama iyi piyasa yapmışsın. Namını ta nereden duyduk. Yalnız bunu herhalde maskeli kedi olarak imzalamayacaksın.
Yok ama sizden de aynı şeyi rica edeceğim ben. İsmimin bilinmesini istemiyorum.
Elbette, merak etme. Adın sadece bu sözleşmede kalacak. Kimse bilmeyecek. Birbirimizi üzmeyeceğiz. Bu arada aracıya verdiğimiz parayı aldın değil mi? 40 bin lira vermiştik.
Evet.
Erhan buraya gel. O kapıdan çıkarsan bir daha giremezsin. Her şey biter. Tek başına kalırsın, anladın mı beni?
Son zamanlarda neyi anladım biliyor musun baba? Ben asıl senin yanındayken bir içim ya. Vallahi bak. Erhan değilim senin yanında. Sıradan bir zengin bebesiyim. Ama şu kapıdan çıkınca kendim olacağım. Onuruyla, alnının teriyle, bileğinin gücüyle yaşayan Erhan. Ve sen baba, o insanlara zulmettiğin için pişman olacaksın.
O kapıdan çıkarsan bir daha dönüş olmaz. Diyeceklerim bu kadar.
İzle o zaman.
Erhan!
Aslı benim. Hayatım, annem güvenliği markete yolladı. Bu bize en az 10 dakika kazandıracak. Ben aşağı ineceğim. Annemle Suzan'ı mutfağa götüreceğim. Sen de o arada çok dikkatli bir şekilde kapıdan çıkacaksın, tamam mı?
Kız sana asılıyordu. Bayağı eskiden beri aşıkmış ha.
Hayatım, yani derdimiz bu mu şimdi? Çok daha önemli bir durumumuz var.
Böyle burnunun dibine kadar girdi, sokuldu. Sen de bayağı kalkmadın yanından, oturdun yani.
Ya kız yanıma oturur oturmaz kalkılır mı kıza sapık muamelesi yapar gibi? Ayıp yani.
Ha bana ayıp değil.
Hayatım, bir tanem, sevgilim bak ben bu kızın ailesini çok eskiden beri tanırım. Yani kızı üzmek istemedim sadece. Ya ne olursun büyütmeyelim bu kadar. Ben şimdi gidiyorum, sen de arkamdan gel hadi.
Yok, yok ben gelmiyorum.
Ne? Niye?
Yani şimdi adam falan gelir, kapıda karşılaşırız. Hem bu bakkal yakın değil mi?
Tamam işte ben seni çıkartacağım dedim ya, hadi.
Yok, onu daha uygun bir zamanda şey yaparız biz. Hem bu kız akşama kadar kalacak değil herhalde. Yani kız gidince sen adamı başka bir bahaneyle gönderirsin, anneni oyalarsın, ben de orada giderim.
Kimse yok herhalde.
Allah kahretsin, burada yok.
Volkan, havlu getiriyorum.
Allah kahretsin.
O kimdi ya?
Volkan?
Abla kapıyı kilitle.
Oho! O korku bitmez o. Merak etme. Aracıyla konuştuğumuz gibi her şey. Haftada en fazla 3 gün çalışacaksın. Dans falan yok. Sadece kons yapacaksın.
Ne?
En az 6 ay benim kulübümde çalışmak zorundasın. Merak etme. Bizde üçkağıtçılık olmaz. Kimseyi borçlandırmayız. Bizim namımızı da duymuşsundur zaten.
Evet.
E hadi imzala o zaman.
Affet beni ne olur. Ne olur affet benim yüzümden oldu. Yapmak zorundayım. Bebeği bulmak için buna mecburum.
Al işte, kaçırdık fırsatı, geliyor.
Riskliydi.
Aslı, bak kabul et. Sadece Suzan'la beni baş başa bırakmamak için çıkmadığını itiraf et.
Tamam kıskandım, ne yapayım?
İnanamıyorum ya.
Ama yanlış mı söylediklerim? Yani arkadaşın gidince sen adamı başka bir bahaneyle gönderirsin. Anneni oyalarsın, ben de orada çıkarım. Bu kadar basit.
Hı. Bu fırsat ayağımıza kadar gelmişti ya. Yalnız var ya, maşallah. Ne cezaevi korkusu kaldı ne bir şey.
Bu kadar seviyorum, bu kadar kıskanıyorum seni işte düşün. Ya görmedin mi böyle dibine kadar girmeler, saçını savurmalar falan. Düşündükçe bile şurama bir şey oluyor.
Ha, ne oluyor?
Kalbim acıyor diyorum.
Ha, ama benim kalbim sadece senin için atıyor. Ben sadece seni seviyorum.
Hı, ben de seni seviyorum. Ama bu yüzden bu kadar kıskanıyorum işte.
Uy, kıskanmak da yakışırmış benim aşkıma.
Demir, oğlum bir baksana.
Benim gözüm senden başka kimseyi görmüyor. Bunu bil.
Aldın mı?
Aldım ama kurcalamışlar, içi boş.
Allah kahretsin ya. İçim olsa ne yapayım ben bunu?
Ya bıçağın, anahtarlık, her şey masanın üstündeydi salonda.
Niye almadın o zaman?
Ya alacaktım ama Emine ile Volkan evdeymiş. Korktum kaçtım.
Ben böyle işin içine.
Hay Allah kahretsin. Kızım niye kaçıyorsun? Sana süs olsun diye mi verdim o silahı ben? Evde kim varsa öldürüp alacaktım.
Ne yapayım, korktum işte.
Korkmuşmuş. Şimdi nasıl yapılıyor gör.
Tamam, kilitli.
Hadi bakalım. Hayırlı olsun ikimize de. Hemen bu akşam başlıyorsun. Normalde geçen hafta başlaman gerekiyordu biliyorsun.
Evet tamam ama ben alkol kullanmıyorum.
Öyle mi? Daha iyi. Biz zaten kızların içmesine izin vermiyoruz çok fazla.
Tamam. Yani bana gelen her şey vişne suyu ya da meyve suyu olursa sevinirim.
Tamam, merak etme. Garsonlar tembihli zaten. Hadi, arkadaş seni eve götürecek yine. Hazırlan, akşam gel. Tam vaktinde gel. Gecikme istemiyorum.
Tamam. Başka çarem yok. Bebeği bulmak için ben bunu yapmak zorundayım. Bebeğe de Sibel'e de bunu borçluyum ben.